Nazar boncuğunu mu alacaksın?
Bu senin kendi el emeğin, tamam mı?
Evet, sen kendin yaptın değil mi? Abla gösterdi, sen yaptın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık.
Çok sağ olun.
Beyazını elleme şimdilik, kurusun, tamam mı?
Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz. İyi sezonlar inşallah. Hadi anneye götürelim onu. Anneye hediye etmiş oldu değil mi? Aha. Elif. Elifçik bir bekler misin beni? Ben şurayı bir göstereyim şöyle bir kez daha. Ablalara. Dur dur dur. Oh, oh, oh. Elif bu kuyruk geliyor bana geliyor sanki. Oo! Hop kaçtım. Ben kurtuldum. Nerede anne? Bak, aa, neredeler bak. Koştur.
Горячий чай.
Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Elif kendisi yaptı bunu, kendisi boyadı.
Бери горячую.
Это вы сами сделали?
Elif kendi yaptı, evet.
Ты.
Так это сами
Elif onların bir tanesini sen bana verdin Çupuraşkan'ın. Ver bakayım bana bir.
Из деды, хоть один нормальный фото.
Я тоже делаю.
А что на это?
Ha, Elif sen oyuncağını mı getirdin gene? Angry Birds'e.
Скок, скок, Ленинка.
Dur şunu şöyle yapayım da bari anneyi, anneyi vurursun burada.
Как я вы?
Dur anneye doğru at, anneyi vurursun. Yumurta sana mı baksın?
Пол-литра без...
Hadi.
Нет, там еще осталось.
Hadi bakalım kim vuracak, kim vuracak, kim vuracak. Oo, bir, iki, üç. Oo, vurdun anneyi, vurdun.
Я, я тебе в рот не заглядывал.
Yumurtayı da vurdun ama bravo sana. Bravo Elif, bravo. İstiyor musun, binecek mi?
Evet.
Hangisine bineceksin? Abi seni yoracağız ama bu bunu istiyor be. Mümkün mü bunu? Onu da siliver. Heh. Ee, orada memory yok orada.
А, я? Дедушки.
Yes, Binecek mi kızım ona? Kuğu. Kuğuya bineceksin. Hadi bin bakalım. Hoppa.
Baba bulabilirim mi?
Ya bir şey bir tane bir şey yok.
Yavaş yavaş yavaş. Döndürme, çok fazla döndürme. Niye dönüyor öyle kendisi? Heh. Ayağını çek istersen ayağını. Onun, onun ayağıyla alakası var mı?
Hadi.
Ni?
Ben onunla oynayayım mı?
Bak şöyle ileri dolaş gel, tamam mı? Şöyle şu kardeşin elini geç bir.
Смотри, вот дедушка.
O neyle alakası var? Niye o öyle dönüyor olduğu yerde? Ha, Elif direksiyonu çevir kızım. Ha, çevir biraz direksiyonu, aferin. Tamam. Yavaş yavaş çevir direksiyonu Elif.
Bu tarafa çevir, aferin.
İstediğin yere çevir ha. Çarpma onlara, onlara çarpma, geri gel.
Mustafa. Şöyle geçsen oğlum ya.
Gel babacığım gel. Gel kızım buraya.
Oğlum şöyle kadar bak, şöyle gel, şöyle gel.
Efendim sana. Gel babacığım Elif.
Adam gidiyor mu?
Gel gel bak bak. Baba bir tek de ben süreyim ya. Baba bir tek de ben süreyim.
Baba sen söylesene ha.
Hadi tek. Ay. Yeter baba yeter.
Bay bay. Elif bay bay yap bakayım. Elif.
Baba süreyim ben.
Hayır, suya düşersin, otur. Hayır. Hayır, otur.
Baba ben bir de şuraya geçelim.
Elif. Gel bakayım buraya, gelebiliyor musun? Gel. Gel bakayım.
О, бочки,
Gel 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 bakayım. Elif.
Hayır, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel.
Yerlere gitsene.
Hadi abi.
Привет.
Baba, gidelim mi? Hayır.
Yok, hayır hayır, amca doğru geçelim. Geç. Hayır geç. Hayır çeksene oğlum.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi nereye Elif?
Kız adın ne senin? Adın ne? Adın ne?
Kızım söylesene adını. Niye söylemiyorsun ablaya adını?
Hadi herkes ismini sordum, sen de söyle bana.
El...
Rahime hadi gelin hadi oyun oynayalım. Hadi senin ne oynayacağız? Sus. Shut up. Bunu dinleyin.
Hadi gelin, bir bardak tutacağım.
Kızım söylesene adını. Niye söylemiyorsun ablaya adını?
Hadi herkes ismini sordum, sen de söyle bana.
El...
Rahime hadi gelin hadi oyun oynayalım. Hadi senin ne oynayacağız? Sus. Shut up. Bunu dinleyin.
Hadi gelin, bir bardak tutacağım. Oynayacağız.
Elif, nasıldı bugün? Eğlendin mi?
Evet.
Çok mu eğlendin?
Çok çok.
O zaman arkadaşlar hadi bay bay yapalım.
Bye bye görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Bye bye görüşürüz.
Kendinize iyi bakın çocuklar. Bu sefer yorum yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Değil mi? Elif bir kez daha bay bay yap bakayım oradan.
Bye bye.
Bay bay, bay bay. Görüşürüz.